Merhaba, kaynaklarınız arasında Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Gelişim Merkezi'nin Süt Sığırcılığı ve Süt Üretimi Eğitimi sayfası vardı. Bugün bu çevrimiçi eğitime biraz daha yakından bakalım diyoruz.
Evet.
Amacımız sadece hani ders programını saymak değil de bu eğitimin içeriği günümüz süt hayvancılığı hakkında bize ne söylüyor onu çözmek.
Hı hı.
Yani modern bir süt çiftçisi olmak için ne gibi beceriler lazım, bu kaynak ne gibi ipuçları veriyor bize?
Çok yerinde bir yaklaşım bu. Çünkü bu tür eğitimler aslında sektörün nereye evrildiğini anlamak için iyi bir gösterge olabilir.
Evet.
İlk bakışta ne görüyoruz? 30 saatlik 5 haftaya yayılmış tamamen çevrimiçi bir program.
Tamamen online, evet.
Hedef kitlesi de bayağı geniş tutulmuş. Yani sıfırdan başlayacaklar var, tecrübeli çiftçiler var.
Hatta mühendisler, girişimciler falan bile dahil edilmiş.
Aynen, yani bu da sektördeki bilgi ihtiyacının ne kadar çeşitli olduğunu gösteriyor aslında.
Evet, beni de ilk etkileyen şeylerden biri buydu, bu genişlik. Ama içeriye biraz daha girince asıl dikkat çeken şey eğitimin sadece ya inek nasıl bakılır konusunun çok ötesine geçmesi.
Kesinlikle.
Modern teknikler, işte sağım sistemleri, sürü sağlığı, yemleme, üreme ve belki de en kritik olanı işletme yönetimi gibi konular var.
Evet.
Yani sanki hem bir teknisyen hem de bir işletmeci yetiştirmeyi hedefliyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bakın, işin temeline inerken bile modern bir bakış açısı var. Yüksek verimli ırk seçimi, hijyenik ve modern ahırların planlanması, otomatik sağım sistemleri. Bunlar artık lüks falan değil yani.
Temel gereksinimler.
Aynen. Verimliliğin temeli olarak görülüyor. Özellikle o hijyen ve otomasyon vurgusu hem süt kalitesi hem de iş gücü verimliliği açısından ne kadar kritik hale geldiğini gösteriyor bize.
Bu temellerin üzerine de sanırım besleme ve sağlık yönetimi geliyor ders programında gördüğüm kadarıyla. Laktasyon dönemine göre özel yemleme, rasyon hazırlama, silaj kullanımı gibi detaylar var.
Evet. Bu terimler belki bazılarınıza yabancı gelebilir. Rasyon dediğimiz şey, hayvanın ihtiyacına göre özel hazırlanmış yem karışımı aslında. Silaj da yemin saklanma biçimlerinden biri.
Doğru.
Yani inekleri sadece doyurmak değil, doğru ve verimli şekilde beslemek üzerine kurulu bir sistemden bahsediyoruz.
Tam olarak öyle. Beslenme, süt verimini doğrudan etkileyen en önemli faktörlerden biri, belki de birincisi.
Hı hı.
İşte burada modern teknikler devreye giriyor. Hayvanın süt verme dönemine, yani laktasyonuna göre enerji ve protein dengesi ayarlanmış özel rasyonlar hazırlamak gibi.
Anladım.
Aynı şekilde hayvan sağlığı da çok kritik. Suni tohumlama gibi üreme teknikleriyle döl verimini arttırmak ve mastitis gibi, ki bu süt sığırlarında çok yaygın ve verimi ciddi anlamda düşüren bir meme enfeksiyonudur bu, tür yaygın hastalıklarla etkin mücadele yöntemleri öğretiliyor.
Evet.
Yani bunlar olmazsa olmazlar.
Kesinlikle. Sağlıklı ve karlı bir sürünün olmazsa olmazları bunlar.
İşte burada işin rengi biraz daha değişiyor gibi geldi bana. Son haftalara doğru konu tamamen ticarete ve işletmeciliğe dönüyor sanki. Süt kalitesi analizleri, pazarlama stratejileri, soğuk zincirin önemi ve en can alıcısı belki de işletme karlılığı ve maliyet analizi.
Evet. Yani bu eğitim açıkça şunu söylüyor gibi, iyi hayvan yetiştirmek yetmez, bu işten para kazanmayı da bileceksin. Bu vurgu size de ilginç gelmedi mi?
Hem de nasıl? Bu modern tarımın geldiği noktayı çok net özetliyor aslında.
Değil mi?
Artık çiftçi sadece bir üretici değil, aynı zamanda bir girişimci, bir yönetici olmak zorunda kalıyor. Özellikle o maliyet analizi ve karlılık hesaplamaları,
Çok önemli.
evet, rekabetin bu kadar arttığı günümüz koşullarında ayakta kalabilmek için hayati önem taşıyor. Sadece teknik bilgiyle değil, bu işletme becerileriyle donanmış olmak mezunlara gerçek bir avantaj sağlayacaktır.
Ve tabii tüm bu yoğun programın sonunda verilen e-Devlet üzerinden sorgulanabilen katılım sertifikası da var. Bu da işin resmiyetini arttırıyor.
Evet, o da önemli bir detay.
Özetleyecek olursak, eğer siz de süt sığırcılığına ilgi duyuyorsanız, belki mevcut işletmenizi modernize etmek istiyorsanız veya bu alanda profesyonelleşmeyi hedefliyorsanız, bu kaynak, yani FSMVU'nun eğitimi, oldukça kapsamlı bir yol haritası sunuyor gibi görünüyor. Teknik bilgiyi işletme mantığıyla birleştirmesi bence en dikkat çekici yönü.
Kesinlikle. Bu noktada akla şu kritik soru geliyor tabii. Bu tür modern teknikleri ve özellikle işletme yönetimi prensiplerini öğreten eğitimlerin yaygınlaşması, acaba Türkiye'deki genel süt kalitesi ve verimlilik seviyelerini nasıl etkiler?
İlginç bir soru.
Daha da önemlisi, bu bilgiye erişim, özellikle finansal kaynakları daha kısıtlı olan küçük ölçekli aile işletmelerinin rekabet gücünü ve ekonomik olarak ayakta kalma şansını uzun vadede ne ölçüde artırabilir? Bu, üzerinde düşünmeye değer bir dinamik gerçekten.
Gerçekten de üzerinde kafa yorulması gereken bir soru bıraktınız ortaya. Kaynaklarınızdan çıkardığımız bu analizle bugünkü bu incelememizi burada noktalıyoruz.
Evet.
Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere.